Evet, geldik neye? Sayfa otuz dokuza, hemen kaldığımız yerden ne yapalım? Devam edelim. Kolay bir soruyla birlikteyiz. Tepesi yüz otuz olan ikizkenarım var. E, tepe yüz otuz'a geriye kaç kaldı? elli. Geriye kalan elliyi ikiz kenardan eşit paylaştıracağım. Hem burası yirmi beş hem de burası yirmi beş gelecek. E, yüz seksenin ben yirmi beşini kullandıysam geriye kaç kalmıştır? yüz elli beş kalmıştır. Birinci soru bu kadardı. iki, iki de soldaki üçgene odaklandığımızda, çünkü ikiz kenarlık var orada. Tepesi yetmiş olan bir ikiz kenarım var değil mi? yüz seksenin yetmişini kullandım. Geriye kaç kalır? yüz on. Geriye kalan yüz onu eşit paylaştırdım. elli beş, elli beş. Sağ tarafta şunu yapacağım. Hatırlatmam. İki içi toplarsam dikkat et, komşu olmayan neyi vermeliydim? Dışı vermeliydim. Ben iki içi topladım. Komşu olmayan dışa yani elli beşi eşitledim. Buradan x'in kaç geldiğini bulurum. otuz geldiğini bulabilirim. Şekle baktığımızda kaç tane ikiz kenarlık var? iki tane var. Ben ikisini görebiliyorum. Bak bir, büyük üçgenim ikizkenar, bunu kullanacağız. iki, şu üçgen ikizkenar, bunu kullanmaya çalışacağız. Ben büyük üçgenden başladığımda bu açı elli olduğu için ikiz kenardan bu açının da elli geldiğini söyleyebilirim. Hemen elliyi kondurayım. Burası elli oldu. Şimdi birinci iş buydu. İkinci iş şu üçgenin ikizliğini kullanmak olmalı. Tamam. Tepesi elli. Geriye kaç kaldı? yüz otuz. ikiye böldün altmış beş, altmış beş. Gerisi hikaye diyebilirim. Büyük üçgenden gidiyorum. elli elli topladım yüz. Geriye seksen kalmalı. seksenin de altmış beşini kullandık. Ne oldu? on beş kaldı. Geldim neye? dörde. dörtte yine ikizlerim var. Sayılardan gidebiliyoruz. Harflendirmeye gerek yok. Niye? Şu üçgen tepesi yüz olan bir ikizkenar. Tepe üstte kaldı seksen. Kalan sekseni eşit paylaştım. kırka kırk. E yüzden burası seksen. İkizkenardan burası seksen. seksen, seksen, yüz altmış. Geriye kaldı yirmi. E burası altmış geliyorsa x'in yüz yirmi olduğunu söylemek hiç de zor değil. Geldik buraya, bir ikiz kenarlık var. Bak dikkat et, şunu kaçırdıysan soruyu çözemezsin. Adana Ceyhan'la Bursa Ceyhan birbirini eşittir demiş. Burada tepem kırk derece. Şimdi yüz seksen kırkı kullandın. Ne kaldı? Çok güzel. yüz kırk kaldı. Yarısını buraya vereceğim ikiz kenardan. Yarısını buraya. Açıortaydan da bunlar otuz beşer dereceymiş. otuz beşim var, kırkım var. Topladım yetmiş beş. yüz seksenin yetmiş beşini kullanmışız. O zaman geriye ne kalacaktır? yüz beş kalacaktır. Evet. Bu soruda yine bu sayfanın can alıcı sorusu, daha sakin, daha yavaş gitmekte fayda var. Şimdi burada Önce açıları bir yerleştirelim. Muhtemelen sen de yerleştirdin. Ne yapalım? Şuradan kırmızıyı aldın. Şimdi şurada bir seksen var, dikkat et. seksen var, yirmi var, topladım yüz. Buranın seksen geldiğini söyleyebiliyorsun. Hmm, bak burası seksendi. Hatta şöyle gene belli edeyim. Bak burası seksendi, burada seksen. seksene seksenden biz bu üçgenin ikizkenar geldiğini biliyoruz. Bilmek yetmez. Bunu göstermem de gerekir. Yani ben ikizkenar olduğunu göstereyim ki sorudaki gizli özellik de kendini bana göstersin. Bunun kilit mantığı budur. Şimdi diğer taraftan başka bir elemana geçiş yapmam gerekiyor. Şimdi bu sağ tarafta işim bitti. Peki benim kullanmadığım ne var? altmış var. altmışı kullanacak şekilde gidiyorum. altmışı da kullanmak için büyük üçgenden gideceğim. Bak. Şu kalemi değiştirelim. Burası seksen derece. seksen var, elli var. Toplam yüz otuz. E yüz otuz varsa geriye kaç kalmalı? elli kalmalı. Yani ben buradan şu açının elli olduğunu, yine elli elliden tekrar göstereyim bak, elli elliden üçgenin ikizkenar olduğunu söyleyebilirim. Hangi üçgen ikizkenar? Yani hangi kenarlar birbirine eşit? Dikkat et. ellinin karşısındaki A D ile ellinin karşısındaki A B birbirine eşit olacak. Bak buradan bu eşitliği gösterdiğin anda soldaki ve sağdaki, sağdaki ortadaki diyelim. Soldaki ve ortadaki kenarlar eşit geliyor. Yani burada saklanmış bir ikiz kenar daha var. Hatta bu ikiz neye dönüşecek? Eşkenara. altmışın var genç arkadaşım. altmışın kolları eşit. Demek ki burada bir eşkenar saklanmış durumda. Hem buranın altmış hem de buranın altmış geldiğini söyleyebiliyoruz. altmışın ellisini kullandım. Ne kaldı? on kaldı. Bu sayfa bu kadar da hemen diğer sayfaya geçiyoruz.